Şu an Torba Koyu'nda albayın yeri olarak bilinen bölgedeyiz.
Torba'da vatandaşların albayın yeri olarak bildiği bölgedeki yapıların yıkıldığı görülürken yeni inşaatın ünlü bir iş adamının malikanesi olacağı öğrenildi.
Uzun yıllar Bodrumlu vatandaşlar, Bodrum'a gelen yerli tatilciler e, buraya denize girmek için, e, eğlenmek için, güneşlenmek için geliyordu. Fakat artık e, buranın özel mülk olduğunu öğrendik e, ve bunu da şu, şu şuradaki hemen dibinde durduğunuz inşaat malzemeleriyle kapatarak e, buraya girişi engellemiş bulunmaktalar.
Kent Haber ekibi vatandaşların deniz kenarına alınmayarak girişine köpek bağlandığı ihbarıyla bölgeye gitti. Eskiden bölgede bulunan ve iki bin on yılında vefat eden Ertuğrul Üçler'e ait binalardan hiçbir eser kalmadığı görülürken yerlerine tamamı taştan lüks bir ev yapıldığı görüldü.
Buraya harita mühendisleri gelip e, sınırları çizmişler. Çok ilginçtir. E, biz sınırların denizden yirmi metre boyunca herkesin kullanımına açık olduğunu biliyoruz. Fakat e, kazıkların denize yaklaşık yani bir bazı bölgelerde bir metre, bazı bölgelerde de iki metre kadar e, denizin iç yaklaştığını görüyoruz. E, bununla ilgili de yorumu e, yetkililere ve siz değerli izleyicilerimize bırakıyorum.
Arazinin emekli albayın çocukları tarafından satıldığı öğrenilirken arazinin torbadan giriş kısmında görevli bir bekçi ile beraber inşaat malzemeleriyle kapatılıp vatandaşların araziden geçişlerinin engellendiği görülüyor. Deniz kenarından Torba Demir mevkine yürümek veya buradan denize girmek isteyen vatandaşlar burası özel mülk, giremezsiniz uyarısıyla karşılaşıyor.
Şu anda albayın yeri olarak bilinen e, bölgenin demir tarafındayız. E, eskiden insanlar Torba'dan başlayarak görmüş olduğunuz yerden yürüyerek buradan demire kadar e, sabah yürüyüşü, akşam yürüyüşlerini yaparlardı. E, muhtemelen bundan sonra bu inşaat bittikten sonra o ünlü iş adamı ve ailesi buraya geldikten sonra buralar kapanacak e, ve insanların sahili kullanarak buradan geçmeleri bir şekilde engellenecek. E, biz de bu işin takipçisi olacağız. Eğer ki bu duvar önceden kapatılmıştı, izleri belli ama sonradan gelen tepkiler üzerine açılmış, o da belli. Eğer burası kapanırsa e, siz değerli kent izleyicilerinden de bizleri arayarak durumu ihbar etmesini istiyoruz. Biz bu konunun takipçisi olacağız sizler için.
Arazideki bekçi, biz kimseye denize girme demiyoruz ancak gelenler etrafı pisletip köpeklerimize taş atıyor diyerek kendilerini savunurken arazinin Torba Demir mevki kısmından girişinde ise denizin kenarındaki bir ağaca vatandaşların geçişini engelleyecek şekilde köpek bağlandığı görülüyor.
Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi burada bir köpek, dikkat köpek var tabelası var ve hemen yaklaşık yirmi metre ileride bir ağaca bağlanmış e, kurt köpeği olduğunu tahmin ettiğim bir köpek var. Muhtemelen o da buradan geçenler geçmesin diye bağlanmış bir köpek.
Bölgede denize giren ve otuz yıldır Torba'da yaşadığını belirten Mürvet Kavruk, Kent Haber mikrofonlarına şunları söyledi.
Ben albayı tanıyorum. Allah nur içinde yatsın. Şimdi bekçimiz <laughs> bey özel mülk oldu. Fakat tabii buraya biz otuz senedir girip çıkıyoruz. Bir, bir plaj olarak Torba'da bu kaldı oğlum. Bütün oteller zapt etti. Hiçbir yerimiz yok. Ama beyefendi haklı, ona hiç lafım yok. Buranın bekçisi. O tarafa geçmek de yasak. Mülk sahibi doğrusu. Biz hak veririz. Ama bu tarafı lütfen bize bıraksınlar çocuğum.
Bu yeni mülkü alan sahibinden bunu bekliyorsunuz yani.
Alanlar evet, oraya tabii duvar çeksinler, kapı, ama bu tarafı imkansız kapamaya yani. Bütün halk e, e, şikayetçi. Onlar için değil. Yani bu tarafta girme ha- hakkımız olsun istiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani belediye reisine kadar çıkılacak. Hakkımız.
iki bin on yılında vefat eden Ertuğrul Üçler'in arazisine kafeterya açarak kendilerinin de arazide denize girerek her türlü kullanıma izin verdiğini belirten Kavruk sözlerine şu şekilde devam etti.
Şimdi tabii bey de haklı. Bekçi buranın şikayet ediyor. Oradan telefonla, yatlardan hanımefendi. Bütün hepimizi kovma, kovmaya çalışıyorlar. Buraya sokmamaya çalışıyorlar. Onun için belediye reisine ricamız bize burayı kapatmasın. Anlatabiliyor muyum çocuğum? Biz otuz senelik bütün aile gibi olduk komşularımızdan, arkadaşlarımızdan. Onu, ondan, onu rica ediyoruz ama biraz ev sahibi aksi bir hanım. Onun için girmemizi yasaklıyor. Ama kapayamıyor da. Çünkü burası belediyenin.
Giriş kısmındaki tabelada proje müelliflerinin isimlerinin yer aldığı ve tadilat tamirat güçlendirme projesi ibaresinin bulunduğu şantiye alanındaki görüntü ise bambaşka. Mevcut yapılardaki tadilat, tamirat, güçlendirme projelerinin tadilatların bina içerisindeki mutfak, banyo, balkon gibi değişiklikler için tamirat çalışmalarının ise evin boya, badana gibi işlemleri ve güçlendirme projesinin ise mevcut yapının depreme karşı olarak belirli kolon ve kirişlerinde yapılan çalışma olduğu öğrenilirken bu bölgede bulunan eski yapıların tamamen yok olarak eski görüntüsüyle hiçbir benzerlik göstermediği görülmekte. Arazide ayrıca denize belli yerlerde iki metre, belli yerlerde bir metre yakın çakılan demir kazıklarınsa harita mühendisleri tarafından arazi sınırı olarak belirlenen noktalar olduğu öğrenildi.